Geçmişte kılmadığım namaz borçlarımı kılmaya gayret ediyorum. Cenab-ı Allah kabul buyursun.
Amin.
Ee, her farz namazından önce <coughs> kâmet getiriyorum. Benim sorum, kâmet getirmemde, e, getirmesem de bu şekilde kılabilir miyim diye sormuş.
Şimdi e, namazlarda ezan okumak ve kamet getirmek gerek e, vakit namazlarının edası olsun, gerek namazların kazası olsun sünnettir.
Hmm.
Sadece kaza namazlarında birden fazla kaza yapacak ise veya vakit namazının hemen akabinde kaza yapacak ise o okunan ilk ezan e, yeterli gelir. Bir daha kameti yenilemesi ama bu sünnet mahiyetinde yenilemesi gerekir.
Hı hı. Evet.
Bu kardeşimizin anladığımız kadarıyla sanki kamet olmadan kaza olmazmış gibi algılıyor.
Veya namaz olmazmış gibi.
Namaz olmazmış gibi algılıyor. Kamet getirmesem olur mu? Namazın sıhhatı açısından bir engel değil, olur. Ama sünneti terk etmiş olur, sünneti yerine getirmemiş olur.
Hı hı.
Eğer vakti müsaitse, vakti buna uygunsa kametini getirsin. Her farz namazın akabinde o namazın kazasını kılarken e, o namaz için bir daha kamet getirsin ve o namazın kazasını yapsın. Ama dediğimiz gibi ezan okumasına gerek yok. Çünkü vaktin ezanı zaten okunmuştur.
Evet.
E, kıldığı camide veyahut işte bireysel olarak kendisi kılıyorsa e, ezanı kendisi de okumuş olabilir. E, dolayısıyla ikinci bir ezan okunmasına gerek yok. Ama kamet noktasında sünneti yerine getirebilme adına bir daha kametini getirsin. Ama getirmese ne olur? Sünneti terk etmiş olur. Kazasına veya namazın sıhhatine herhangi bir engel söz konusu değildir.